İki sayfa mı? Ben de dosyalar dolusu zannettim.
İş bahaneydi. Sizinle konuşmak istedim.
Buyurun.
Anladığım kadarıyla dünkü olaylar sizi de huzursuz etmiş. Bihter'le aranızda ne oldu bilmiyorum ama gerginliğin farkındayım.
Konuştuk, hallettik biz. O bakımdan rahat olun.
Öyle mi? Çok sevindim.
Büyütülecek bir şey değil, inanın.
Firdevs Hanım burada olduğu sürece hoşgörünüze sığınacağız.
Rica ederim Adnan Bey, o misafirimiz.
Ama çoğu zaman ev sahibi gibi davranıyor. Tarzı biraz değişik biliyorsunuz. Sizi kıracak bir davranışta bulunursa üstünde durmayın lütfen.
Onu az çok tanıdım ben. Gerçekten tarzı değişik. Bazen kırıcı olduğu doğru. Ama ben çoğunlukla eğlenceli buluyorum onu.
Eğlenceli mi?
Evet, renkli bir kişiliği var. Sürprizleri seviyor, esprili de. Zor bir dönem geçiriyor şimdi, kolay değil. Hayatında bir sürü değişiklik oldu. Sağlığına kavuşmaya çalışıyor. Büyük stres altında. Fevri davranışlarıyla bunu hafifletmeye çalışıyor aslında. Bilerek ve isteyerek kimseyi kırabileceğine inanmıyorum onun.
Böyle düşündüğünüze çok memnun oldum. Beni de rahatlattınız. Teşekkür ederim.
Peki bunlar?
Kalsın.
Ben aşağı ineyim o zaman.
Tekrar teşekkürler.
Rica ederim.
Neyin var, niye çıkmadın teneffüse?
Canım istemedi.
Ödev yapmayı da istememiş canın, aldın sıfırı.
Ne yapayım?
Aşık mı oldun yine?
Dalga geçme Nihal ya. Bizimkiler fena kapıştı bu sefer.
Annene baban mı?
Ayrılacaklar galiba.
Hay Allah, çok üzüldüm.
Ben üzülmüyorum artık. Belki de böylesi hepimiz için daha iyi olacak. Her gün kavga, her gün olay çekilmiyor.
Bizimkiler de başladı ufak ufak. Dün gece kapılar çarpıldı falan. Hiç alışık olmadığımız şeyler. Abi de bebek şüphesi varmış biliyor musun? Direkten döndük.
Geçmiş olsun. Onların çocuk sahibi olmaları hiç iyi olmaz. Ayrılma ihtimalleri çok yüksek.
Nereden biliyorsun?
Ta evleneceklerini gazeteden okuyunca annemle babam iddiaya girdiler. Annem üç ay sürer bu evlilik dedi, babam altı. Bozulmadın değil mi? Kavgalar başladığına göre hazırlıklı olsan iyi edersin.
Şu fizik sorularına bakayım ben.
Bihter hadi.
Geliyorum.
Anca gideriz. Hadi.
Tamam, Adnan'a hoşça kal diyeyim. Adnancığım biz gidiyoruz.
Güle güle.
İki hanımla alışverişe gidiyorum. Dua et bana amca.
Hani Deniz Hanım'la çalışacaktınız?
Bitti.
Bu kadar kısa süreceğini bilseydim seni yalnız bırakmazdım. Hoşça kal canım.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Size de.
Seni de benim gibi alışveriş stresi sardı galiba.
İstemiyorsan gelme Behlül.
Yolculuk neşeli geçeceğe benziyor. Hadi bakalım.
Bihter? Bihter çıktı galiba.
Bihter Hanım Behlül Bey'le çıktı efendim.
Bana görünmeden gidiyor bak.
Kapıdadır daha, çağırayım mı?
Boş ver, bastonumu ver bana.
Aslan Beşir arabayı çevirmiş. Nereye?
Arabanı test edeceğim, geç sağa.
Peki.
Hmm. Kemer.